Çünkü gördüğünüz üzere iyi bir karakter. <laughs> Evet. Hemen sizinle beraber düzenleyelim. Geçelim avatar kısmına. Yüzümüzü ne olarak yapsak arkadaşlar? Bu arada bu benim ilk PKX'de videom olduğu için bu videoya bir 10 like isterim belki. Bilmiyorum <laughs> yani ilk olduğu için daha fazla PKXD videosu gelsin. Ben PKXD oynamayı çok seviyorum. Şimdi arkadaşlar şu olsun çünkü başka yüz, ben çok yüz takıntılı bir insan değilim. Saçımı sorgulamayın. Evet, şimdi çok yüz takıntılı değilim. Ten rengim iyi mi yoksa biraz yok, koyulaşmayayım ya. <laughs> Böyle iyi bence. Sonra bir şey takmayacağım. Bunları beğenmiyorum nedense. Ne bunlar? Arkadaşlar yeni yeni güzel şeyler gelmiş. Ben bunlara bakıyorum biraz. Bakar mısınız şu mesela? Tabii benim param 25.000 olduğu için alamayacağım. Ama mükemmelmiş. Ben bunu alırım. Para biriktirince. Evet, bence alınır ya. Güzel karakter. Ama saçını beğendim. Bir de kıyafetlerini beğendim. Onun dışında yüzünü çok beğenmedim, gözünü. Ayakkabısı da yani terliği daha doğrusu. Da yaz kızı var sanki. Evet. Bayağı güzelmiş bu da. Bu Hello Kitty'yi biliyoruz zaten, onu basmayalım yoksa gidiyoruz. Böyle güzel şeyler var işte. Bunlar Şirin Baba, Şirine falan var. Biz bunlara bakmayacağız, boş verin. Şimdi tabii benim bayağı az şeyim var. Çünkü yıllık bir yıldır falan oynuyorum bu oyunu. Bayağıdır da girmediğim için. Şimdi bu yürüyüşümü seviyorum. Bu güzel, tam bunu ellemeyeceğim. Bir saçımı, bir dakika, ben bunu niye aldım? Bir dakika ya. Çıkartalım bunu bir. Nerede? Çıkart Allah aşkına. Evet, şimdi seçelim buradan saç. Bu güzelmiş. Bir de bu var. Bunu boyayabiliriz kahverengiye. Bu iyi mi ki? Bu da böyle ama. Bu güzel ya. Bu dursun bence. Bu dursun. Beğendim böyle stilini falan. Bu güzelmiş. Tamam. Okey. Şimdi kıyafet seçelim. Kıyafet ne seçeceğim hiç bilmiyorum.
Aa, üstüm çok güzelmiş. Bu dursun. Bunu beğendim bayağı. Bu da altı herhalde. Evet, bu şeydi ama altı pek üstüne uymuyor. Böyle güzel bir tarz istiyorum. Altına bunu mu giysem? Aslında güzel oldu. <laughs> Güzel oldu. Şimdilik tabii bunları giyeceğim arkadaşlar ama yakın zamanda para kasacağım ve bayağı şey almayı düşünüyorum. Geliştireceğim yani kendimi. 10 seviyeyim bu arada. Ayıcıklar falan var ama bende hiç yok ya. Of. Ben de istiyorum ayıcık. Allah'tan bir tane bineğim var. İki tane daha bu şeyden çıkarsa birazdan göstereceğim size. Şapka olarak. Aa, kedi çok tatlı. Şey değil mi? Gargamel'in kedisi. Unuttum ismini. İsmi neydi ya? Yorumlara yazın. Unuttum. Taçlar var. Gene elmasım iyiymiş sanki birazcık. Ben çok az olur diye düşündüm 10 tane falan ama 84 iyiymiş bence. Ne takalım ki? Küpe var. Ama ben kulaklığı tercih ediyorum. Bu kulaklığı bayağı seviyordum. Eskiden dediğim arkadaşlar yani bir yıl önce falan değil. 3-4 ay falan önce oynuyordum yani daha iyi oynuyordum. Güzel güzel oynuyordum. Artık şey yapmaya başladım, bırakmıştım. Bu ayakkabı güzelmiş aslında. Bunu alsak mı? Bir şeyler alalım. Aa, Crocs var. Bu çok fazla para. Ne alsak ki ya? Bir şeyler almak istiyorum şu anda. Ayakkabı. Çünkü ayakkabılarım iğrenç. Şöyle bakar mısınız? Ne kadar kötü ayakkabı. Şu güzelmiş ama bu da gitmez yani siyaha. Bu da yani. Uf, bu çok güzel ya. Keşke bu para harcayabilsem PKX'de ama harcayamıyorum. Çık buradan. Şöyle. Onu alacağım ya. 7000 liraydı. Güzeldi. Bayağı da uyuyor siyahı. Bu bence güzel arkadaşlar. Ama bu nasılmış bakalım. Glitchlenme oluyor ama bunda da. Bir de böyle var.
Hangisi daha iyi? Bence bu ya. Bu kötü sanki biraz. Bayağı açık renk var. Bu bence. İkisi aynı para. Aa, bu güzel. Ama yani yakışmadı, hayır. Bu ne, nasılmış bakalım. Bu da güzelmiş. Biz bunu alalım gitsin ya. Boş verin. Yok, bunu alalım gitsin. Bir dakika dur, kaydetmeyelim hemen. Şimdi gözlüklere falan bakalım. Gözlük alacağım yok çünkü gözlük sevmiyorum. Niye buna kafa koymuşlar? Öbürlerine hiç koymuşlar. Dur, almayacağım almayacağım, gözlüğü almayacağım. Maske eskiden çok seviyordum mesela, ben maske havalı <laughs> geliyordu. Artık sevmiyorum. O yüzden maske giymeyeceğim. Bu ne ya? <laughs> Bunu giysem yok, yakışmadı. Tamam, başka bir şeye gerek yok. Eldiven taksak mı? Bakalım yakışan eldiven bulursak, beyaz ya da siyah. Siyah eldivenler var mesela bu ama onu alamam. Bu ne? Kötü ya. Beyaz olsun eldiven ama beyaz eldiven yok hiç. Neden beyaz eldiven koymazsınız ki yani? Ayakkabıyı zaten yaptık. Başka bir şey kalmadı herhalde. Tamam. Ne aldık biz? Eldiveni çıkar. Eldiven almayacağım. Bu ne, köpek balığı? Bunu da almayacağım. Tamam, böyle iyi bence. Tabii şu an bayağı kötü karakterim. Kendimi geliştireceğim demiştim. Hemen alalım. Satın al dedik. Şimdi size petim, size ne olduğunu göstereceğim. Az önce göstereceğim demiştim ya. Şimdi arkadaşlar şurada benim bir tane bineğim var. Bir dakika, kasıyor şu an biraz. Heh. Kar baykuşundan. Ben kar baykuşunu aşırı çok, çok seviyorum. Yani çok tatlı geliyor bana. Biraz huysuz ama bana tatlı geliyor. Ondan yapmıştım. Bir de arkadaşlar şu iki tane çamurcuğunu görüyor musunuz? İşte bir tane daha olsa bir tane daha binek.